Anadolu Üniversitesi ortak derslerden olan yabancı bir dersi dikkat vize sınavına çıkabilir. Sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan sorular var. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Burada gördüğünüz gibi boşluk doldurmacalardan çok soru çıkma ihtimali yüksek. O yüzden bunlara ele aldık. Seslendirmeyeceğim. Direkt geçiyorum. Sizler de bunu tek tek inceleyerek ilerlersiniz.
Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Videoları beğenmeyi de ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.